Söz ve sevgili Simmerlar, Plumbob Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Biliyorsunuz ki oyunumuza bir güncelleme geldi. Ben de güncellemeyi yaptım ve birlikte şöyle bir inceleyelim dedim. Hiç bakmadım. Sizinle beraber ben de inceleyeceğim, ben de bakacağım. Büyük bir güncelleme. Zaten bunu bekliyorduk. İşte ten renklerinin değişeceği, işte makyajların değişeceği falan böyle bir güncellemeyi bekliyorduk. Ama aynı zamanda gördüğünüz üzere oyunumuzun ana sayfası, ana ekranı da değişti. Yani böyle bir şey beklemiyorduk. Bunun değişme sebebi aslında Sims 4 daha bitmiyor arkadaşlar. Yani daha fazla paket gelecek. Eski tasarımda biliyorsunuz ki artık özellikle stuff pack'lerde logoları koyacak yerler kalmamıştı. Yani hani bir sürü daha paket çıkacak ve tasarımda yer kalmamıştı. Ben şey diye düşündüm, acaba logoları biraz daha küçültüp ikinci satır mı açarlar falan. O zaman da hiç gözükmezdi. Bir yandan da dedim ki hani ben de bir tasarımcı <laughs> olduğum için hani o gözle bakmak istedim. Hani bunu nasıl yapabilirler? Ya o yolla giderler ya da komple arayüz tasarımını değiştirirler diye düşündüm. Ve öyle olmuş ama böyle bir değişimin bu güncellemede geleceğini açıkçası ben beklemiyordum. Böyle bir duyumda hiç okumamıştım ama güzel oldu, değişik oldu. Zaten bugüne kadar bu arayüz tasarımı, ana ekran tasarımı oldukça fazla değişmiş. <laughs> Ben geçmişleri çok bilmiyorum. Bundan bir önceki tasarımda aslında daha da çok hakimim Sims 4 oyununa. Ama geçmiş tasarımlar gerçekten çok kötüymüş. Yani tasarım konusunda incelerse gerçekten çok kötüymüş. Ben bir önceki tasarımı çok beğeniyordum. Bu da güzel ama bunun neresi güzel? Şuralar çok hoşuma gitti. Şu anda ilk bakışta görüyorum ama şu sağ taraftaki hani mavi tonunun geçişinden mi bilmiyorum. Play butonunun ya da şunların biraz büyük olması mı? Yani eskiden biraz daha küçüktü. Böyle aşırı böyle kocaman kocaman böyle gözümüze sokarmış gibi. Galeri ve option bölümünün de burada olması, yani bilemedim. Belki de alışmadığımız için, yani ben alışamadım, gözüm alışamadı. Burada kocaman böyle bunların olması falan. Nereye koyalım falan diye düşünmüşler. <laughs> En doğru yer burası gelmiş. Aslında baktığında mantıken öyle. My Home dediğimizde bu ana sayfamızda nelerimiz var? Mesela şuradan başladığımızda, buraya bastığımızda bu direkt internet sayfasına yönlendirecek. Haberler bölümü gibi bir şey bu. Belli yani. Burada da şuna bastığımızda burada değişik böyle indirebileceğimiz şeyler vardı zaten. Haber niteliğinde önceki tasarımda da bir normal haberler oluyordu. Seni internet sayfasına gönderen. Bir de böyle birilerinin yaptığı tasarımlar oluyordu. İndiriyordun falan. Buralarda bunlar sürekli değişecek herhalde.
Alt kısımda bundle bölümünü görüyoruz. Kendimiz bundle oluşturabiliyoruz falan. En alt bölümde de işte yine haberler, update, işte güncellemelerle ilgili falan filan böyle şeyler var. Sağ tarafta play dedik. New game, load game, gallery option'ı buradan. En aşağıda da zaten versiyon 1.69 olduğunu şuradan görebiliyoruz. Yani bu güncellemenin, bu sürümün kodunu burada görebilirsiniz. Yukarıda pack bölümü var. Paketlerimize geliyoruz. Paketlerde şöyle aşağı iniyoruz. Ben şu an gerçekten bu tasarımı beğendim. Sol taraf burası gerçekten çok güzel. Bütün paketler dediğimizde burada yine bundle'ı koymuş. Burada bende olmayan paketleri zaten öyle bir şey vardı. Hani gidip inceleyebiliyorsun. Bir önceki tasarımda da ana ekrana düşüyordu. Hani sende olmayan paket değil. Şeyde vardı şu sol tarafta böyle paket paket gözüküyordu orada. Oradan gidip inceleyebiliyordun sende olmayan paketle ilgili. Onu buraya koymuşlar. Bütün paketler denildiğinde işte Sims 4'te bugüne kadar çıkan bütün expansion pack'ler, game pack'ler ve stuff pack'ler, bunları bu şekilde şey yapmışlar, koymuşlar ve şimdi ek paketlere baktığım zaman bunların sıralaması böyle değil. Yani Get Together şurada değil. Snow Escape en son çıkan mesela şurada olması lazım. Island Living'in yerinde olması lazım. Ama burada şöyle bir yol izlemişler. Sendeki paketleri sona atmışlar. Yani bende olmayan paketleri gördüğünüz gibi başa koymuşlar ki hani hemen gidin buradan alsın falan diye, hani böyle dikkat çeksin diye oraya koymuşlar. Güzel strateji. Aşağıdakiler yine aynı. Mesela en son çıkan Star Wars Game Pack biliyorsunuz ama bende ne duruyor? Strangerville ile Jungle Adventure, ben bunları almamıştım. Böyle hepsini sırayla üste dizmişler. Aşağıda benim aldıklarım var falan filan. Böyle yapmışlar. Güzel. Burada bütün paketleri görüyoruz. My Pack dediğim zaman benim almış olduğum paketleri görüyorum. Ya burada bu şekilde aslında paketlerin kapak fotoğrafının böyle kocaman kocaman gözükmesi çok hoş. Çok hoşuma gitti. Böyle görmem. Diğer tasarımda böyle çok ufak ufak logoydu. Böyle renkler hani soluk renkli olunca almamış oluyorsun. Yok renkli olunca tam anlayamıyordum. Böyle güzel işte hangi paketlerim var kocaman kocaman gör. Burada da yine hepsini ayırmışlar. Sadece bunlara bakmak istiyorsan falan diye. Bedava olan paketler de bu şekilde. Gayet güzel olmuş. Hoşuma gitti bu tasarım. Fena değil. İlk böyle bir baktığında şey gibi geliyor. Ne onun adı? Alışamayacakmışım gibi geliyor. Farklı geliyor ama güzel. Cilt tonları ve makyajımız geldiği için ben şuradan karşıma ilk çıkan kadında bunu denemek istiyorum. Simin çirkinliğine bakmayın. Biz şu an burada yeni gelen güncellemeyi deneyeceğiz. Evet. Face'e bastığımız zaman görüyoruz ki sıcak tonlar, doğal tonlar ve daha soğuk renkler, soğuk tonlar görebiliyoruz. Burada da şunlar var. Bu mesela sıcak tonda şuradaymış. Şöyle geldiğimizde burada şey de var. Bir dakika.
Mesela butonu seçip kendi içinde sola doğru gidersen daha koyu. Burada şey, ha çok güzel. Şey demişler hani biz size tamam bu kadar verdik bunları ama siz seçtiğiniz tonu kendi içinde de hani belirli bir aralıkta kaydırarak bu şekilde yine tonlama yapabileceksiniz demiş. Güzel. Bu güzel. Mesela şöyle bir şey. Gerçi bu renk, şu renk de seçilmez. Turuncuya benziyor. Doğal tonlar dediklerinde nasıl bir doğal bu? Yani siyahi karakterler güzel yapılabilecek sanki gibime geliyor. Hani çünkü onlar genelde kendi tonlarını yapmakta çok zorlanıyorlardı. Çünkü güzel bir siyah ton yoktu. Burada yani bu bölümde de renk <laughs> ayarlamalarında da bayağı bir uğraşacağız. Fena değil. Şimdi şurada mesela şunu seçtim. Ben şu şekilde yaptım. Şu ne? Silemiyorum. Bu ne? Ha, kaydedebiliyorum. Evet, sonuçta kaydırarak bir ton belirliyorum ve o tonu bir daha bulamayacağımı düşünebilirim. Bulamam da. O yüzden bunu kaydediyorum. Başka simlerimde de denemek istersem aşağıya skalaya ekleniyor. Silmek istersem de siliyorum. Güzel, sevdim. All dediğimiz zaman bunlar çıkıyor ama yukarıda sekmelerini de yapmışlar. Sıcak, işte doğal, soğuk, bir de karışık bu renkler. Tamam, makyajlara bakalım. Mesela göz. Diyelim ki, dur gel. Diyelim ki böyle bir şey yapmak istedik. Ha, burada da ayarlar var. Biraz daha koyu oldu. Biraz. Ha, renkler değişti. Ha, daha şeffaf yapıyor. Opasitesini ayarlıyor. Saturation'ı ayarlıyor. Direkt şey gibi ya. Filtre yapar gibi. Işığını aç kapa var. Mesela ben bunu severdim açıkçası bu gözü ama o kadar koyu olmasını istemezdim. Mesela şöyle bir şey. Şöyle bir ayar yaptığında gerçekten hani kullanılabilir oluyor. Biraz daha böyle açtığında güzel. Yine bunları ekleyebiliyorsun. Nereye ekliyorsun? Buraya renk olarak artık güzel bir şekilde buraya ekleyebiliyoruz bunları. Sevdim. Güzel. Demek ki böyle şeyler yapılabiliyormuş. Uğraşsanız daha neler yaparsınız. Kalemlere gelelim. Şöyle bir göz kalemi yaptığımızda ha çok güzel. Alt tarafı gitti. Alt tarafını komple opacity yaptı. Ha, griye falan dönüyor. Gri beyaz falan oluyor. Tabii siyahi tonlarda bu makyajı yapabilmek için mesela böyle daha bir beyaz gri yapılabilir, diğerleri gözükmeyeceği için. Onlar için aslında yapmışlar. Bunun da yine ayarları. Ha, bunda mesela hue falan yok. Saturation ya da brightness yok. Opacity sadece açıp kapama durumu var ve ekleme de yapmamışlar. Bunları ekleyemiyoruz. Ha, bunlar da var. Ha, bazılarında mesela bunda da hue yok. Ama saturation'da brightness var. Ve kaydetme de var. Ben bunları zaten hiçbir zaman kullanmam ki. Saçma. Ruja gelelim. CC'lerde de var mı? Tabii ki. Mesela CC bir rujumuz.
Hue'yu yaptığımda hiçbir şeyin fark etmiyor olması. Şöyle yaptığımızda vay. CC'de de fena değil ha. Mesela şöyle çok mat bir koyu kırmızı. Hafif ben bunu bu şekilde indirdiğimde bak çok güzel bir tam böyle doğal dudak rengi oldu. Saturation'da bir şey fark etmedi. Brightness'ta da fark etmedi. Mesela CC olduğu için olabilir. Sadece opacity fark etti. Şu ruja bakalım. Hue'da biraz renkler değişiyor. Kahverengiden mora yeşile falan bir şeye dönüyor. Yine opasitesini açarak opaklığını. Ha, bu rengi böyle brightness'ı açtığımızda pembeye dönüşüyor. <laughs> Bunlarla çok oynarız ha. Şuralarda herhalde bir şey yoktur mu diye düşünüyorum. Ay varmış. Bu da mı var? <laughs> Gerçekten mi? Neydi, ne oldu? Farklı farklı tonlarda şey yapabiliyoruz. Mesela bu. Gerçi bunlar okulun renklerine göre bunu yani bu şekilde ayarlamak çok saçma olacak ama hani başka yerlerde kullanmak istenirse diye. Şu nasıl oluyor? Ha, şeffaflaşıyor. Yani saçma oluyor aslında. Bu olabilir belki. Şöyle. Beyaz gri versiyonu. Bu nasılmış mesela? Aa bak hani farklı renkler olabiliyor. Çok güzel. Bu renk. Güzel. Burada farklı farklı renkleri olabiliyor. Sevdim. Opasiteyi düşürmek çok saçma. Hafif böyle açılabilir ama tam renk olması daha iyi. Brightness'ı komple açtığımızda da parıl parıl parıl. Güzel. Maskelerde fena değil. Farklı tonlar elde edebiliyorsun aslında aynı desenin. O yüzden güzel olmuş. Evet. Bunlar güzel. Makyajlarımız bu şekilde. Yani bu güncellemede ne geldi dersek olay budur arkadaşlar. Makyajlarda gördüğünüz gibi bu şekilde altta çubuk var. Bunlar kaydırmacalar. Bunları istediğimiz gibi böyle kaydırabiliyoruz. Gördünüz zaten hani bazılarında parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Bazılarında işte kayıt var yok falan filan. Onun dışında ten renkleri geldi. Bir de saçlar vardı. Ben onu şeyde görmüştüm. Sitede paylaşım yapılmıştı. Gördüğüm kadarıyla çocuklarda bir tane örgülü bir saç vardı. O saçın düzenlediler. Bir de erkeklerde bir saç vardı. Onu düzenlediler. Hangisiydi? Hemen eski saçlarda bir düzenleme oldu. Ama hangisiydi? Ha, şuydu. Evet, bu saçımız. Bu saçımız da bu baby hair'ler falan geldi. Birazcık daha şuralar falan filan düzeldi. Bu böyle bu şekilde gözükmüyordu. İnsan aslında şey oluyor. Saçlar en sıkıntılı şey. Yani bütün saçları ezberinde tutmak çok zor.
Bakıyorsun böyle hani eskisi neydi ki, ne oldu falan, hani bunu anlamam birazcık kolay olabilir. Çünkü baby hair'ler yoktu. Aa işte bu yeni gelmiş diyebilirsin ama şimdi kalkıp da şu saçın kahkülünü yok etseler insan hatırlayamaz. Yani dersin ki hani bu nasıldı ki eskisi falan. O yüzden bunları gerçekten fark etmek zor oluyor. Yeni paket olduğunda <laughs> hemen böyle işareti çıkıyor ama bunlar da çıkmadığı için gerçekten zor. Burada da yine bir saç vardı. Afro bir saçtı galiba. Şu muydu? Yok, hayır bu değil. Böyle bir saç vardı. Onu düzelttiler. Daha gerçekçi bir hal aldı. Evet, şu olması lazım. Bu da olmayabilir. Olabilir. <laughs> Emin değilim. Böyle bir saç vardı. Böyle bir saç düzenlendi. Şuna zaten baby hair'ler gelmişti. Şu muydu? Bu da olabilir. Bu saç da böyle düzenlendi. Yani bunlardan biri düzenlendi ama hangisiydi? Gerçekten şu anda onu da hatırlayamadım. Galiba bu afro saç da düzenlenmişti. Neyse işte öyle bir şeyler. Evet, bu kadar. Bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz? Afro saç da kaldı orada. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu ten tonlardaki bu fazlalık ve aynı zamanda bir tonun işte sağa sola şu şekilde kaydırarak aslında kendi içinde birkaç tonu daha elde edebiliyor olmak çok güzel. Bize bu şekilde kaydırmalı bunu sunmuşlar. Hani demişler biz size bu kadar ton verdik ama siz yine bu tonların içinde kendiniz bu şekilde yine ayarlayabiliyorsunuz demişler. Güzel olmuş. Makyajları da yine ayarlayabiliyoruz. Ana ekranımızda zaten tasarımı gayet güzeldi. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi bu ana sayfayı? Ben şu sağ tarafta birazcık takıldım ama yani böyle bir tasarıma da bu olabilirdi. Başka ne yapabilirlerdi ki? Düşüncelerinizi yazın. Beğendiniz mi? Tenler nasıl? Makyajlar nasıl? Bu ana sayfamız nasıl? Daha başka neler gelmeli? Neler bekliyorsunuz? Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, tabii ki yorumlarınızı dediğim gibi yapmayı, yazmayı ve aynı zamanda kanala abone değilseniz de abone olarak desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.